Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu paketten Drogba ve Eden Hazard gelene kadar açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ben de şimdi fark ettim. Öylesine bir tişört giymiştim. Mavi giydim. E, Chelsea'li mavili formalı iki tane de güzel epic futbolcu var. İstediklerimiz de onlar. Çok iyi denk geldi. Chelsea, Chelsea forması yoktu bende ama forması gibi bir şey oldu. Umarız iki E P'yi de erkenden çıkarırız arkadaşlar. Şu an iki bin iki yüz otuz eFootball paramız var. İmkansız gibi bir şey. iki E P iki bin iki yüz otuza benim çıkarabilmem. Çünkü son dönemlerde de pek öyle erkenden vermiyor ki. Yusuf Özmen arkadaşımızın hesabında Aho Matius mahvetmişti bize. Xavi de aynı şekilde sonlara kalmıştı. Umarız bu sefer erkenden çıkarırız arkadaşlar. Gelmezse futbol parası takviyesi yapacağız. Normalde Drogba yüz altıya kadar da çıkan bir isim. Önce bir ücretsiz açma hakkımızı değerlendirelim. Ücretsize tek atabileceğiz mi? İçeri girelim, bir yerlerini değiştirelim oyuncuların. Ücretsizimizi öyle deneyelim. Pozisyon desek Drogba yukarıda kaldı. Diğer epikler aşağıya doğru gitti. Bence bir süre böyle açalım. Biraz da fazla basalım. Üçüncü de bastık. Hayaller ücretsize tek atmakta ama hiçbir şey vermiyor Konami. Fake de atmadı. üç yıldızlı standart kart. Şimdi dokuz yüz dokuz yüz açalım. iki tane dokuz yüz açma hakkımız var. Üst üste epic gelir mi dokuz yüzlere? on tane isim gelecek. Herhangi bir taktik denemeyelim. Bam diye açalım. İlk dokuz yüzümüze hiçbir şey vermedi. İşte şuradan çıkarsaydık ne güzel olacaktı. Renkli kart dahi vermiyor Konami. on tane standart kart. beş yıldızlı bile yok. Gelen isimler bunlar. Şimdilik son dokuz yüzümüz. E, futbol paramız bitecek gibi. Bittikten sonra da arkadaşlar takviyesini yapacağız. Keşke şunu çıkarabilsek. İkinci dokuz yüzümüze yine vermedi. İçerisi hiç renkli bile yanmıyor. Renkli kart dahi vermedi Konami. Ama bu fırtına öncesi sessizlik olabilir arkadaşlar. Belki de hani renkli kart falan vermeyecek. Epiklerle başlayacağız. Keşke iki tane epic yan yana görebilsek. Çok zor bir şey ama Drogba ve Hazard'ı yan yana çıkarabilmek. Ama neden olmasın? Şu an dört tane açma hakkımız var. Bence hiç bunu harcamayalım. Efootball parasında da indirimler var ya. Öncelikle bir onları alalım arkadaşlar. Çok bu sefer indirim yapmadılar öncekilere göre. Mesela şurada önceden daha büyük bir meblağ oluyordu. Biz bunları bir alalım. İndirimli futbol paralarını aldık. Bir böyle deneyelim. Gelmezse yine futbol parası takviyesi yapacağız arkadaşlar. Bence bir tane epic artık gelir ama keşke ikisini birden çıkarabilsek. Şu an yüz yirmi dokuz tane isim var. üç kere dokuz yüze basacağız. Kafadan otuz tane isim öyle bir çıkaracağız. Belki şunu da verebilir bir şey. Ama vermesi lazım. Epic olmadı. Konami fake atmazsa renkli kart isim gelecek. Epic gelişi değil ama. Mavi forma, mavi forma. Epic'e tek attı arkadaşlar. Drogba. Vay be, Drogba'nın girişi bu şekilde oldu.
Keşke yanında bir de Eden Hazard olsaydı ama hiç belli olmaz arkadaşlar. Belki de üst üste çıkarırız. Üçüncü dokuz yüzümüzde Drogba geldi. yüz altı seviyeye kadar çıkabiliyor. Drogba'nın bu kartı bayağı iyi. Oyun tarzı kurnaz. Ben fırsatçı golcüleri daha çok seven birisiyim. Bir çakılı kalma verebiliriz kendisine. Test ettiğimiz zaman çakılı kalma verip öyle de test edebiliriz. Bu arada hiç renkli kart da vermiyor Konami. İlk gelen isim Drogba oldu. Üst üste gelir mi? Haydi be Konami. Vermedi. Bir kere onu yapmıştık ama böyle üst üste sürekli epic geliyordu. Ama o başka paketti. Galiba bedava epic açılımlarda olmuştu. Çok kötü. on tane standart kart ve üç yıldızlı isimler. Şimdilik son dokuz yüzümüz. İçeride yüz dokuz tane isim var. doksan dokuza kadar düşecek. Eden Hazard'a tıklayalım. Bir daha tıklayalım arkadaşlar. Taktik bu olsun. Geri dedik. dokuz yüz iptal et. dokuz yüz. Son dokuz yüzümüzde vermedi. Atla diyelim. Luke Shaw. Oo, bu arada hiç renkli vermiyor. Çok ilginç bir açılım oldu ama. O kadar oyuncu çıkardık. Yani Drogba'yı da vermesi durum çok kötüydü. Bir tane özel kart futbolcu. Gerisi hep standart kart. Çok ilginç. Biz genel derece diyelim. Bunlar böyle kaldı. Şu an kötü gidiyoruz. Umarız sıradaki açılımda epic futbolcu çıkarız. dört tane açma hakkımız var. Bence yüz yüz devam edelim. Belki Eden Hazard'ı çıkarırız. Renkli kart dahi göremedik. Yok. üç yıldızlı standart kart. Şimdilik üç tane açma hakkımız. Sürpriz olur da Eden Hazard gelir mi? Kagawa en sona kalsa renkli kart. İlk renkli kartımız bu şekilde geldi. iki yüz altmış futbol paramız var. Epic gelişi olmadı. Standart kart futbolcu. Şimdilik son açma hakkımız, gelmezse futbol parası takviyesi yapacağız. Ve gelmedi. Sadece Drogba'yı çıkarabildik epic olarak. Bayağı da açtık aslında. Ve bir tane renkli kart isim geldi. Vardı tecrübeli isim. İçeride kaç tane futbolcu kaldı? Bir ona bakalım. doksan beş tane isim, elli beş tane isim çıkardık. Drogba en azından erken gelmişti ama Eden Hazard'ı en sona mı saklayacak? Şimdi tekrardan futbol parası takviyesi yapalım. Eden Hazard gelene kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Eden Hazard gelmeden bitmeyecek bu video. Bir de şimdi geliyormuş Bat. Yok, olmadı. Bugün Konami çok zor veriyor. Renkli kart bile vermiyor. En azından önceden renkli kartlar verirdi. Epi'yi bazen saklardı. Ne yazık ki bugün renkli kart dahi pek vermedi. Ve olmadı. Epic gelişi olmadı. Konami fake de atmadı. Renkli karta döndü arkadaşlar. Bence bundan sonraki açılım ama önemli. Çünkü paketin yarısına kadar inmiş olacağız galiba. Ha, şu an inmişiz. Paketin yarısı geldi. Ya bunda ya da bundan sonra artık bir tane epic vermeli. Şöyle biraz fazla basalım. Kritik açılımlar.
Bunda olmadı. Yani arada bari Kagawa'yı falan da verseydi. O kadar açılım yaptık. on tane standart kart. Şimdi bu açılımdan sonra elli beş tane isim kalmış olacak. Yani ben bunu da artık vermeli diyorum. İkinci epic'imizi. Veriyor. Evet, içerisi sarı. Bir an hiç çatapat falan yok ki arkadaşlar. Çok kuru geliyordu. O sarıyı gördüm, mutlu oldum da. Chelsea forması. Kagawa da en sona kaldı. O kalabilir artık arkadaşlar. Düşük seviyeliydi. En çok istediğimiz iki tane epic futbolcu geldi. Eden Hazard, Drogba. Darısı isteyen tüm arkadaşlarımıza en az futbol parasına. Biz şimdi kendilerini fullleyelim. Bu arada yanında herhangi birini aldım Eden Hazard, bakalım. Gelişi bu şekilde. Top sürme noktasında çok iyi. Yanında herhangi bir renkli kart yok. Çok ilginç bir açılım oldu. Renkli kart gelmedi. Çok az geldi arkadaşlar. Az bir iki tane mi verdi? Ya da gözümüzden kaçan varsa belki üç tane var mıdır? Bir genel derece, genel derece, gelen renkli kartlar da düşük seviyeli. Şurada bir tane. Şurada bir tane. Yakalamak da zor. İki tane galiba. Onların da en kötüleri geldi şansımıza. Kagawa kalabilir. yüz iki seviyede yanlış hatırlamıyorsam. Biz şimdi Eden Hazard'la bir Drogba'yı fullleyelim. Ben de şu an Stojkovic vardı. Güç, iki güçlendiricili Arteta'mız var. En son Luis Figo'yu ben kendi hesabımda Santrafor'da G F'de denemiştim. Alınma sırası diyelim. Şimdi Eden Hazard'ı şöyle bir yedeklere yerleştirelim. Ofansif orta sahamızı çıkaralım. Bir sol kanada atalım. Ee, sonrasında Drogba'mız var. Drogba'yı da şimdilik bir Griezmann'la değiştirsek arkadaşlar. Ha, bu arada ben Figo'yu denedim orada ama çok da beğenmedim G F'de. Seviye antrenmanı dediğimizde Drogba yüz yedi bin altı yüz antrenör puanı istedi. Şu an otomatik dağıtıldığında yüz beş. Eden Hazard seviye antrenmanı diyelim. Ona bakmadık ama o da bayağı bir antrenör istedi. Eden Hazard şu an yüz üç arkadaşlar. Güçlendirici bende ne kadar var? Bir tane var. Eden Hazard'a bir deneyelim. Aman kalecilik gelmesin. İptal et. Burada da taktik deniyoruz. Üçüncüde tıkladık. Taktik ters tepti. Kalecilik geldi. En çok korktuğumda başıma geldi. Kalecilik hiç istemeyiz. Kalecilik geliyor adamlarımıza. Drogba'ya kalmadı bir şey ama o öyle kalabilir. Menajeri değiştirelim arkadaşlar. Arteta'ya baktığımızda takım oyu tarzı, e, uzun topla kontra diyelim. Drogba yüz beş. Eden Hazard yüz dört oldu en azından Arteta ile iki güçlendiricili menajerde. Şöyle özelliklerine bakalım. bir seksen dokuz boyunda, otuz iki yaşında, sağ ayaklı. Yapay zeka oyun tarzı da hiç yokmuş. Keşke olsaydı. Kurnaz oyun tarzına sahip. doksan yedi ofansif farkındalığı var. Top kontrolü, top sürümü. Oralar kötü değil. seksen ve üzerinde seksen üç seksen.
Bitiriciliği çok iyi. Kafası çok iyi. Duran top falso değerleri de seksenin üzerinde. Hız hızlanma yaşına göre iyi. seksen altı doksan bir. Ha, keşke tabii daha hızlı olsaydı. Mesela Eto'o, Michael Owen, Mbappe gibi isimler çok hızlı forvetler. Şut gücü doksan bir. Adamımızda hem ayak hem de kafa var. Uzun top attığımızda rahatlıkla indirebilir. Orta kafa gol denediğimiz, denediğimizde çok iyi kafa vuruşları yapacak. Kendine has bir de kafa becerisi de vardı. Zayıf ayağını kullandığında etkili kullanabilmekte. A delen kafa vuruşu var. Ölü yaprağı var. Dalan şut, yükselen şut. Yükselen olmasaydı iyiydi. Uzun mesafe şut çekme. Gelişine şut. Hava üstünlüğü. Havadan çok iyi adamımız. Ki kendine has becerisi olmasa bile Drogba'nın diğer kartlarında bile havadan iyiydi. Uzun top attığımızda indirebiliyordu. Ve Eden Hazard'a bakalım. Oyuncu ayrıntıları: yirmi dört yaşındaki hali, Chelsea zamanından, Prime zamanından. Bu özellikleri çok iyi. Buralardan alıp başka yere de birazcık verebiliriz istersek. Pasları yetmiş dokuz yetmiş dört, biticiliği seksen dört. Otomatik dağıtımda bu şekilde. Falso seksen. Hız hızlanma doksan doksan yedi. Şut gücü seksen dokuz. Dengesi yüz. Fiziksel temas yetmiş altı. Dayanıklılığı seksen bir. Zayıf ayağını kullanırsa şayet çok etkili kullanabilmekte. Kendine has bir de dinamik deparı var. Top sürme noktasında çok iyi. Ee, özellikleri de iyiydi. Ayağının dışını da kullanabilmekte. Çalım becerileri de var. Eden Hazard'ın ilk kartı bu arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde başka Eden Hazard kartları muhakkak gelecektir. Konami genelde seviyeleri yükselterek getirmeye çalışır. Mesela Drogba'nın daha önceki kartları yüz altıyı görmezken şimdi yüz altılık kartı geldi. İleride yine Eden Hazard'ın farklı kartlarını Konami getirebilir. Real Madrid zamanı olursa düşük olacaktır büyük ihtimalle ama Chelsea zamanından, en iyi zamanından kartları bayağı etkileyici olacaktır. İnşallah sizler de paket açılımı yapan arkadaşlarım da en aza çıkarmıştır ya da yapacak arkadaşlarımız en az eFootball parasına çıkarırlar. En yakın zamanda oyuncularla alakalı da maç videolarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.